Merhabalar arkadaşlar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir ve sınav haftasındayız. Ee, biz de sınav haftasında bir restatement videosuyla karşınıza çıkalım istedik. Netleri şöyle bir yukarı doğru çekmeye yardımcı olsun. beş tane sorumuz olacak. Detaylı detaylı bir göreceğiz ne var ne yok diye. Hem biraz yapı konuşacağız, biraz kelime konuşacağız. Restatement'ta ne oyunlar oynanıyor biraz onu göreceğiz. İsterseniz çok bekletmeyeyim sizi. Hemen birinci soruyla başlayalım. Umarım faydalı bir beş e, soru çözümü olmuştur arkadaşlar. Hem soruyu çözüp hem de bazı genel noktalardan bahsetmeye çalıştım. E, bu son haftaki çalışmalarınızda şöyle toparlamalarda birkaç hatırlatma notu olsun istedim. Tekrar tekrar başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.